Ne oluyor ya orada? Lan? Evet arkadaşlar, bugün Ege ile beraber
Eve geldik.
eve geldik daha yeni.
Bir de yolda sersemletmişler.
Evet, nasıl sersemlik?
Lastik patlak mıymış neymiş ya?
Yok lan, lastikte sıkıntı yok. Lastik iyi, arabanın lastiği.
Patlak patlak.
Patlak değildir.
Lastik.
Şey <laughs> tamam hadi. Hadi eve geldik, yeter artık da.
Ah sen burada bekle ben
Ne?
Ben bir şey yapmadım. Şu an arabayla meşgul.
İyi tamam. İyi tamam, ben bekliyorum burada. Ee, Ege az önce arabanın lastiği patlak dedi ama lastik patlak değil. Lastikte hiçbir sorun yok. Niye öyle dedi onu anlamadım. O ses neydi öyle? Ege. Ege. Lan neredesin? Ses nereden geldi? Bir dakika, ben şu kamerayı açmak istiyorum. Spe şarjı bitmiş. Nasıl yapacağız? Burada açılmadı, o ses nereden geldi? Buradan gitmemiz lazım. Ses nereden geldi? Lan, lan o ne? Lan, lan. Neydi öyle ya az önce? Bir şey geçti ama halüsinasyon gördüm galiba. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Ee, Ege yukarı çıktı dediğim gibi. Ee, arabanın lastiğini şişireceğiz. Ama lastik patlak değil. Lastikte bir sıkıntı yok. Da bakın. Lan. Lan sen. Lan oğlum ne oluyor? Lan. Ne oluyor oğlum ya? Böyle doğru bir şey geliyor gidiyor. Lan. Ne oluyor oğlum Ege, sen misin? Bir dakika oğlum ya. Bu değildir galiba. Kaç. Kaç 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 kaç. Gerçekten geliyormuş. Bizi görmedi. Sakin olalım. Çünkü örümcek varmış galiba. Örümcek yani görmedi. Lan. Orada ne yapıyor şu an? Köpeği sonunda bıraktı peşimi. Burada mı? Lan. Bize doğru. Bize doğru geliyor galiba ama. Lan.
Ya yakınlaşıyor mu yakınlaşmıyor mu anlamadım ben şimdi. Lan. Lan! Oğlum. Bir dakika oğlum, Ege sen misin lan? Oğlum yalan konuşma. Yüzündeki maske oğlum, yüzündeki yüzündeki maske dur oğlum.
Şaka şaka şaka. Tamam. Ne yapıyorsun dost?
Yüzün görünmüyor oğlum ışıktan. Gel şu ışığa bakayım, merak ettim.
Allah Allah.
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum?
Peşimden arabaya giderken maske der.
Ha? Maskeyi ver bakayım bir.
Kötü kokuyor diye maske der.
Yüzünü tanımıyorum ben dedim herhalde. Sen
Ha sen beni şey zannettin. İyi tamam hadi gidelim. Mangala gel Mustafa, İzmir'e gideceğiz.
yüzündeki, yüzündeki maske.